Merhaba arkadaşlar. Kapanışımızı yapmış durumdayız. Endeksimiz hani beklenildiği gibi sanki ufaktan bir düzeltme yapıyor gibi. Bizim için önemli olan bugünün Perşembe günü, SPK bülten günü. Öğlen saatlerinde sizlerle beklediğimiz şirket onaylarını, halka arz onaylarını paylaşmıştık. Bakalım birkaç saate kadar netleşir. Biz de buradan paylaşırız. Şimdi endeksimiz birkaç gündür kendi tarihi zirvelerini kırıyordu biliyorsunuz. Her gün zirve denemesi yapıyorduk. 2 gündür düşüşümüz var. Bugün de gün içinde aslında zirvesi 11.478'lere kadar tırmandı ama kapanışımız %0.9'luk yükselişle 0.09'luk yükselişle 11.368 oldu arkadaşlar. 2 gün önce 11.600'lere kadar yükselmiştik. Gayet de iyiydi değil mi? Bugün takip ettiğimiz hisseler eksi kapattı. Ne yazık ki Sasa'da %1.23'lük bir eksi kapanış var. Aslında direnemedi. Bugün artıdaydı bir hayli. İyi gitti gün içinde ama kapanışta karanlık odaya girerken sanırız yine satış yedi. 3 günlük negatif seyir devam ediyor. Hani düzeltme kaçınılmaz mıydı? Sanki öyleydi arkadaşlar. Umarız çok da fazla sarkmadan tekrar yatırımcısını üzmeden yoluna devam eder diye düşünüyoruz. Damlakent'te bugün artı kapatmayı bildi. Hani dünkü haberi sizlerle paylaşmıştık. Halk Yatırım likidite sağlayıcı kurum olarak belirlenmişti Damlakent gayrimenkul sertifikasında. Gerçi Halk Yatırım fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında da Damlakent'e destek çıkacaktı ama pek bir işe yaramıyor anlaşılan arkadaşlar. Umuyoruz tekrar toparlar. Ondan da güzel haber beklentilerimiz var ama anlaşılan o ki uzun vade ev almak isteyenler için çıkartılmış sertifika sanki uzun bir dönem boyunca düzeltme yapacak gibi görünüyor. Bakalım hep beraber izleyeceğiz. Biz tüm endeksimizdeki kapanış rakamlarına baktığımızda 184 milyarlık bir hacim var bugün. 947 milyonluk para girişi varmış. Alıcı tarafta birinci 5.4 milyarla Tera Yatırım. 1 milyarla Ziraat Yatırım ikinci. 478 milyonla QNB Yatırım üçüncü olmuş arkadaşlar. Satıcı tarafa baktığımızda 2.5 milyarla A1 Kapital birinci satış tarafında, 1.4 milyarla Info Yatırım var ikinci, 1.3 milyarla da Ak Yatırım var üçüncü. Ya umuyoruz bu satış tarafları biraz azalır. En azından hacmimiz yüksek gittiği sürece daha iyi noktalara gideriz diye düşünüyoruz. Şöyle bir son 13 halka arz şirketimize tekrar dönüp bakalım. Dediğimiz gibi bugün SPK bülten günü. Bugün artık Aylardır beklenen, ah o gelse de katılsak dediğimiz şirketlerden birkaç tanesi artık, çünkü öyle bir gelsin ki birkaç tane, ama şöyle milyar milyarlar çekmesin piyasadan. Küçük şirketler gelsin. Son 13 halka arzımıza baktığımızda 2, 4, 5, 6 tanesi halen arz fiyatının altında seyrediyor. Damla Kent'i de sayarsak 7 tanesi arkadaşlar. Armada Gıda %15 ekside halen. Akfen %37 ekside halen. Mopaş bugün bakın nötr kapatmış. %4.8 aşağıda halen. Ne yazık ki bir de enflasyonu koyarsak üstüne çok kaybettirdi arkadaş bunlar. Serenit Granit Seramik %16 ekside. Bigen nötre yakın %1.57 ekside. Bugün %4 eksi yapmış Bigen. Kalyon Güneş Teknolojileri de %1.56 ekside kapatmış. Bugün bakın Destek Finans Factoring yine %2.82 yukarıda kapatmış. Toplamda %1453'e ulaşmış arkadaşlar. Güzel değil mi? Yani bence güzel. Şurada %1.52 var Gülermak. Toplamda %33. Ege Yapı %87 yukarıda ve Vişne Madencilik ne yazık ki bugün yine taban olmuş arkadaşlar. Şimdi Damla Kent'e baktık ve SNMD'ye de bir bakalım. Vişne Madencilik. Hani bir ara toparladı dedik. Bir ara iyiye gidecek dedik. Şu bölgeler bakın yeşil kapattığı günler var. Şurada özellikle Fibonacci'nin 2618 bölgesinde sanki bir toparlanma olacakmış gibi durdu ama olmamış. Ne yazık ki tarihi zirvesinden Vişne Madencilik %72 düşmüş durumda arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? 853 liralardan gelmiş 230 liralara. Bu yükselişin de bir düzeltmesi olacaktı değil mi? Keşke düşüş yönünde düzeltme olmasaydı. Şöyle bir düzeltmeyi düz yapsaydı. Uzun vade şöyle bekletseydi. Belki toplamak isteyenler o zaman toplayabilirdi. Ya da satmak isteyenler satabilirdi. Taban kapattığı için ne yazık ki yatırımcılar içeride kalmış bekliyor. Şöyle bir tablomuza baktığımızda Destek Finans Factoring diğer şirketleri küçültmeye devam ediyor. 46 liradan gelmiş 730 liraya. Vişne Madencilik 37 liradan 226 liraya ulaştı. Buls Yatırım 12 liradan 36 liraya gelmiş. Güzel. Şurada Sümer Varlık Yönetim var. 22 liradan 217 liraya ulaştı arkadaşlar. 1000 Ulaşım 91 liradan 206 liraya. Özata 105 liradan 227 liraya gelmiş. Efor Çay 14 liradan 121 liraya ulaştı. Şurada Odin Teknoloji 30 liradan 147 liraya gelmiş durumda. Umuyoruz bugün de SPK'dan artık o beklediğimiz, ah gelse de katılsak dediğimiz şirketlerden bir iki tane onaylanır da şu son 13 halka arzımıza yenilerini ekleme fırsatı buluruz. Şimdi diyeceksiniz ki ya Güney, Damla Kent geldi ne oldu? Damla Kent'ten de ümitliydik. Evet, çünkü aylardır Piyasaya girmeyen yeni şirketler vardı. Giremiyordu. Yeni halka arz onayı gelmiyordu. Damlakent geldiğinde yani gayrimenkul sertifikası tamam. Bir şirket halka arzı gibi olmayacaktı ama en azından piyasada bir hareketlilik yaşattı. Hatırlayın. İlk başta biz de kötümser yaklaşıyorduk ama sonradan katılımcı sayısının 700 binleri geçtiğini görünce ya dedik herhalde eski halka arz yükseliş furyası geri gelecek dedik. Olmadı. Niye? Hem yükseliş marjı ve düşüş marjı %5 olarak ayarlandı. İşte fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde halk yatırım alım yapacaktı. Onların alımı da yetmiyor anlaşılan. Halen yetmiyor. Ama bir taraftan da uzun vade ev almak için isteyenler için, biriktirenler için ev fiyatları ucuzluyor, düşüyor. Bu taraftan baktığımızda ya acaba iyi mi diyoruz ama ya bir taraftan da önceki projelere bakıyoruz. TOKİ'nin teslim edeceği projelere bakıyoruz. Emlak konutun acaba mı diyoruz ya yarın öbür gün bu süreç uzayabilir mi? Acaba mı diyoruz, acaba daha da aşağılara gelir mi? Bir taraftan düşünüyorsun 5 liraya gelsin, 4 liraya gelsin. Millet daha ucuz ev alsın ama bir taraftan da 4 yıl mı bekleyeceksiniz eve? Şimdi yatırdığınız 3 milyon oldu mesela 1 artı 1 dairenin fiyatı. 3 milyonu şak diye yatırıp 4 yıl bekleyecek miyiz? Yani bir de insan şey diye düşünüyor. Farz edin ki çok düştü. 3 milyonu yatırdınız, sertifikaları aldınız, 700 bin tane sertifika aldınız mesela. Örnek veriyorum 2 yıl sonra işte sertifikanın fiyatı 5 liradan 15 liraya gitti. 25 liraya gitti. Kârdır bu deyip satan olur mu acaba? Olur değil mi? Bir taraftan da bakın ne diyor ama TOKİ, Emlak Konut. Sen sertifikanı biriktir. Ne kadar erken gelirsen istediğin daireyi alırsın diyor. Onu kendine rezerve et diyor. Bir taraftan da yatırımcı düşünür ya ben şimdi mi alsam biraz beklesem mi? Ya fiyat yükselirse satarım giderim şuradan nakit alırım diye düşünen de olabilir bir taraftan. Umuyoruz yatırımcısı için iyi olur. Umuyoruz borsamız için iyi olur. Tamam 21 milyar TL çekti piyasadan. Az para değil. Az para değil. Ama o zaman da dediğimiz gibi bu Damlakent gayrimenkul sertifikasına borsadan borsa yatırımcısı pek katılmadı. Hep zaten dışarıdan geldiler. Dışarıdaki işte altın yatırımcısı, konut yatırımcısı, ev almak isteyenler belki ya dedi ben bunu ikinci bir yatırım, ev yatırım olarak düşünüp alayım diye düşündü. Alan da şu an bekliyor. Bakalım ne kadar bekleyecek. Bir diğer taraftan da Sasa'yı konuştuk. Sasa'da ne yazık ki bugün yeşilde direndi ama başaramadı, beceremedi. Ne yazık ki 3. günü negatif kapattı bugün de. Ve dediğimiz gibi SPK'nın bültenini bekliyoruz. Birkaç saat içinde, belki de 10-15 dakika içinde, belki de gece yarısı bülten yayınlanacak. Umuyoruz bugün artık yeni bir halka arz onayı gelecek. Biz de buradan paylaşacağız. Görüşürüz arkadaşlar.